Tarih boyunca bazı kesimler tarafından Tekvin'in on altıncı babının on ikinci ayetinde yer alan işte İsmail'in yaban eşeğine benzetilmesi meselesi suistimal edilerek aslında bunun bir küçültücü ya da aşağılayıcı bir ifade olduğundan yola çıkarak İslam'ı veya İslam'ın peygamberini kötüleme yoluna gitmişlerdir ya da kötülemeye çalışmışlardır. Bu çalışmada bu ifadeye bakacağız, yakından inceleyeceğiz. Bunun böyle bir durum olup olmadığını analiz edeceğiz. Aslında Tevrat'ta yani Tekvin'in ilgili babındaki bu ifadeye küçültücü, aşağılayıcı bir ifade olarak, bir mecaz olarak bakmak aslında o kişinin yakın doğu kültürünü ve İbranice deyimleri aslında bilmediği anlamına gelir. Zira bu küçültücü, aşağılayıcı bir ifade gerçekte değildir aslında. Şimdi biz Tekvin'in ilgili babına bakarsak Tekvin'in on altıncı babının on ikinci ayetinde İsmail için şunun söylendiğini görüyoruz. Ve hu yihye pera adam, ve o bir yaban eşeği gibi bir adam olacak ifadesinin yazdığını görüyoruz. Buradaki pere ifadesi aslında İbranice pere ifadesi özgür doğada yaşayan, evcil olmayan hayvanı ifade ediyor. Bir eşek türünü aslında. Ve antik dünyada bu hayvan bağımsızlığı, yaban özgürlüğünü, göçer ruhunu anlatan, onu betimleyen bir hayvandır. Hiçbir otoriteye boyun eğmeyen bir karakteri simgeliyor aslında. Dolayısıyla bu ifade aslında aşağılayıcı bir ifade değil, özgürlükçü ve asi bir doğayı ifade eden bir benzetme şeklidir. Kaldı ki zaten biz İsmail ile ilgili ayetlere bakarsak Tevrat'ta hem İbrahim'in duası neticesinde İbrahim'in seçildiğini, onun da bereketlendirildiğini, kutsandığını görüyoruz. Hem de Hacer tarafından Allah'a yapılan dua ile birlikte Allah Teala'nın Hacer'i işittiği, nitekim İsmail adının da Tanrı tarafından konduğunu görüyoruz. Ve Tekvin'in yine on altıncı babının on üçüncü ayetine bakarsak Hacer tarafından Allah Teala'ya sen beni gören Tanrısın ifadesinin de söylendiğini görüyoruz. Nitekim Allah Teala İsmail'in soyundan da bir halk yaratacağını ifade eder. Ve yine onu kutsayan da Tanrı'dır. Ve Tevrat'taki tüm bu ayetlere bakarsak, yani Hacer ve İsmail bağlamında ya da İbrahim bağlamındaki ayetlere bakarsak bunun bir lanet olmadığını ya da küçümseyici, aşağılayıcı bir ifade olmadığını, tam tersine özel bir lütuf ve dikkat gösteren bir Tanrı portresinin çizildiğini görüyoruz biz İsmail özelinde. Maalesef buradan hareketle aslında bu ayetleri kullanıp İslam dinini getiren, yani son nebi olarak peygamberimizin getirdiği şeriat anlamındaki vahyi getiren nebi ya da din kötülenmeye çalışılmıştır. Yani onun soyunun karalanmaya çalışıldığını görüyoruz biz bazıları tarafından. Özellikle işte Hristiyanlar tarafından bu çokça yapılan bir şeydir. Oysa dediğim gibi bu bir lanet değil, bir karakter tasviridir. İşte özgür ruhlu, zapt edilmesi zor, başına buyruk bir Aslında soyu betimleyen bir ifade. Bu tarz tasvirlerin aslında biz Esav için yapıldığını da görüyoruz nitekim Tevrat'ta. Ve dediğim gibi yine Tevrat'ın ilgili bablarına bakarsak mesela on yedinci babta Tanrı'nın İsmail'i kutsadığını da yine biz görüyoruz. Şimdi Tanrı kendi kutsadığı şeyi bir de aşağılayıp küçük mü olarak ifade edecek ya da betimleyecek? Bu garip şekilde aslında Hristiyan misyonerlere ait bir kullanım, bir retorik olarak görüyoruz bunu. Yahudiler içerisinde de çünkü bu yönde bir anlayışı pek görmeyiz. Hatta Midraşlarda İsmail'in sonradan işte mesela yaptıkları hatalar için tövbe ettiğini ya da Muhammed Nebi'nin işte Yahudi ulusunun dışındaki uluslara ya da Araplara gönderilmiş bir peygamber olduğunun söylendiğini de biz görebiliyoruz. Fakat maalesef bir takım misyoner Hristiyanlar bu ayeti kullanabiliyorlar. Fakat bu kullanım aslında maksatlı bir kullanım. Çünkü İbrani literatüründe ve antik yakın doğu geleneğinde bu hayvanın kullanıldığı, yani betimleme olarak kullanıldığı yerler var. İbranice pere ifadesi aslında evcil olmayan, çöl ve dağlık bölgelerde işte özgürce dolaşan bir hayvan türü, dediğim gibi işte bir eşek türünü ifade ediyor. Ve İbranice pere ifadesi özellikle zapt edilemez, kontrol edilemez, serbest dolaşan canlı anlamında. Nitekim biz bağlama baktığımızda da on altıncı babın on ikinci ayetinde de yine bunun özgürlük çağrıştıran bir ifade olduğunu aslında anlayabiliyoruz. Çünkü şöyle yazıyor ayette: oğlun yaban eşeğine benzer bir adam olacak, o herkese, herkes de ona karşı çıkacak. Yani herkese karşı özgür ama bağımsız bir insan tipi çiziliyor burada. Negatif olmayan, aslında otoriteye boyun eğmeyen bağımsızlık vurgusu var. Semantik olarak zayıf, değersiz anlamında kullanılmıyor. Tam tersine güç ve özerklik ima eden bir kelimedir. Bu mesela aynı mecazı biz Eyüp kitabı içerisinde de görüyoruz. Mesela Eyüp kitabında otuz dokuzuncu babın beş ve sekizinci ayetlerine bakarsak şunların yazdığını okuyoruz. Yaban eşeğini kim serbest bıraktı? Kim çözerek başıboş dolaşmasını sağladı? Dağlar onun otlağıdır. Her yeşilliğin peşine düşer. İşte burada da yaban eşeğinin aslında kimseye bağlı olmadığını, işte dağlarda özgürce gezdiğini, bağımsız beslendiğini filan anlatıyor. Yani bunları vurgulayan bir ifade. Dolayısıyla kutsal kitap bağlamında ya da vahiyler bağlamında yaban eşeği her zaman doğaya ait özgür, bağımsız anlamında kullanılan bir ifade ya da betimleme şeklidir. Peki bu kullanımın izlerini antik metinlerde görebiliyor muyuz tarih içerisinde? Evet, onun izlerini de görebiliriz. Mesela antik Mezopotamya ve Mısır metinlerinde de bu kullanım vardır. Mesela Akatça'da Ansu Peru, yaban eşeği anlamında yine kullanılır. Krallar ya da kahramanlar için kullanılıyor bu. Çölün özgür adamları için filan da yani kullanılan betimlemelerden birisi. Mezopotamya edebiyatında da mesela Gılgamış Destanı'nda yine bunu görüyoruz. Gılgamış Destanı'nda nerede görüyoruz? Gılgamış Destanı'nda Enkidu işte bir dönem vahşi hayvanlarla yaşayan bir çöl adamıdır. O da yaban eşeğiyle birlikte mesela anılmış oluyor. Yaban eşekleriyle birlikte koşardı, hayvanlarla birlikte su içerdi. Bu onun özgür ve medeniyet dışı doğayla uyumlu halini bize yansıtmış oluyor bu anlamda. Dolayısıyla bu betimleme bu Arap Yarımadası'ndaki göçebe halklar için kullanılan bir ifade şeklini aslında ya da onları anlatan bir betimleme. Nitekim Arap Yarımadası'ndaki göçebe halklara biz baktığımızda tarih boyunca devlet otoritesine bağlı kalmamış e, halklardır ya da topluluklardır. Bunlar kendi çöl kültürlerine göre yaşamış halklar olduğunu görüyoruz. Bu anlamda da İsmail için bu benzetmenin gayet yerinde olduğunu biz anlayabiliyoruz. Hatta bu anlamda İsmail'in vahiysel olarak yaban eşeğine benzetilmesi bir anlamda kehanetvari bir ayetin orada yer alması, işte yaban eşeği gibi olacak, herkes ona karşı, işte o herkese karşı şeklindeki bir ayetin yer alması tam da realiteyle uygun olarak cereyan etmiştir. Yani tezahür etmiş ve ortaya çıkmıştır. Peygamberane bir öngörüdür bu. Velhasılı bu ifade, yani yaban eşeği, pera adam ifadesi bir küçültme, bir aşağılama ifadesi değil. Bağımsız, baş eğmez, bununla birlikte doğayla uyumlu ve özgür bir soyun aslında karakterini sembolize eder. Peki ilgili ayeti bu şekilde çeviren mütercimler var mı? Ya da işte Tevrat'taki ilgili ayetleri bu şekilde çevirenler var mı? Birçok çeviri var. Bunu maalesef işte bizim buradaki Türkiye'deki misyoner Hristiyanlar bir şekilde aslında suistimal ederek kullanıyorlar belki de. Mesela The Message Bible, burada o özgür bir ruh olacak, evcilleşmemiş ve vahşi, hem akrabalarıyla çekişme içinde diye çevirmiş mesela ilgili ayeti. Ya da işte Jewish Publication Society, Tanah bin dokuz yüz seksen beş çevirisinde yine bunu aynı şekilde çevrildiğini görüyoruz. Burada doğrudan mesela yaban eşeği ifadesi korunuyor ama yorumlara biz baktığımızda yorumlarda bağımsız göçebe anlamında okunduğunu görebiliyoruz. Birçok böyle aslında bu anlamda kullanılmış ve böylece çevrilmiş ya da yorumlara böyle yansımış metin var, yani çeviriler var ya da kutsal kitap çevirileri. İşte Nahum Sarna'da var, yine Genesis Commentary'de, Genesis yorumları, Tekvin kitabının yorumlarına ilişkin şeylerde de bunları görüyoruz bin dokuz yüz seksen dokuz basımında. Ya da Robert Alter, The Hebrew Bible, bunda yine aynı durum var. Evcilleştirilmemiş, başına buyruk göçebe ve özgür bir yaşam biçimini ifade eder diye E, not düşürmüş. E, Targumlarda bu var. İşte İsmail savaşçı olacak, çöllerde yaşayacak, halkların üstüne saldıracak ama boyun eğmeyecek şeklinde ifade edildiğinde yine biz Targum metinlerinde görüyoruz Aramice. Dolayısıyla bunun Hristiyanlar tarafından suistimal edilmesine göz yummayacağız. Yani bunun farkındayız. Bu bir şekilde suistimal ediliyor. İşin içini ve detayını bilmeyen bazıları tarafından da maalesef akıllarda soru işareti olarak kalıyor. Bunu izah edelim ve açıklığa kavuşturalım dedik. Yaban eşeği benzetmesi bir hakaret, küçültücü veya aşağılayıcı bir ifade değil. Tam tersine aslında ileriye doğru bir öngörü, bir peygamberlik belki de sözü, vahiysel, hatta gerçekleşen, realde gerçekleşen bir durumu anlatan, onun soyunu sembolize eden bir ifade şeklidir. Antik metinlerde de oldukça kullanılmıştır. Hatta bayağı güçlü, kuvvetli kahramanlar için, düzgün adamlar için de bunlar kullanılmış. Nitekim günümüzdeki birçok çeviride de, İngilizce çevirilerde ya da targumlarda veya midraşlarda da bunu bu şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla kimseye bu ayetten yola çıkarak İsmail'i, hatta hele hele İslam'ı ya da İslam'ın peygamberinin kötülenmesine izin vermeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Selamlar.